İran'ın kuzeyini baştan başa geçen Timur, Şiraz şehrine girdi. Burada bulunan ehli sünnet düşmanı İranlı hükümdarları ve birçok emirleri öldürttü. İran'ı oğlu Miranşah'a bırakıp batıya doğru devam etti. Kürdistan'ı geçti ve İlhanlı ailesinden Sultan Ahmet Celayir'in elinde bulunan Bağdat önüne kadar geldi. Ahmet Celayir, Timur'a itaat ettiğini bildirip birçok hediyeler göndermesine rağmen yine de ilerlemeye devam etti. Ahmet Celayir ise maiyetine asker alarak Bağdat'ı terk etti. Fakat Timur'un askerleri tarafından Kerbela mevkiinde sıkıştırıldı. Hanımı ve çocuklarını bırakıp kaçmaya mecbur kaldı. Timur Han Bağdat'a girdi, burada bulunan ulemayı Semerkand'a gönderdi. Buradan Mısır'a ait bazı kaleleri kuşatmaya gitti. Bu kaleleri almaya muvaffak olamadı ve hayatında ilk defa bir yerde durduruldu. Bu kaleler Urfa Hasankeyf ve Mardin kaleleriydi. Timur buradan Gürcistan taraflarına yöneldi. Altın Ordu hükümdarı Toktamış Han'ı mağlup etti. Rusya'nın Moskova'sına kadar ilerledi. Timur, İslam'a karşı gelen ve bozuk itikatlı bütün zümreleri yok ediyordu. Timur Gürcistan seferindeyken Bağdat'ın eski emiri Ahmet Celayir tekrar Bağdat'a hakim olmuş ve Timur'un aleyhine çalışıyordu. Timur geriye dönerek Sivas üzerine yürümek için harekete geçti. Timur'un büyük bir ordu ile geldiğini duyan Ahmet Celayir ve Karakoyunlu Kara Yusuf Mısır'a kaçmaya çalıştılarsa da Halep valisi tarafından geri çevrildiler. Bu sefer Osmanlı Sultanı Yıldırım Bayezid Han'a sığınmak istediler. Yıldırım Bayezid Han da kendilerine nezaket gösterdi ve ülkesine kabul etti. Ahmet Celayir'e Kütahya Valiliği, Kara Yusuf'a da Aksaray Arpalık olarak verildi. Timur'un daha önce Mutahharten'e verdiği Erzincan'ı da Yıldırım Bayezid Han Osmanlı topraklarına katmıştı. Sivas şehrini de daha evvel itaat altına aldığı için buraya oğlu Süleyman Çelebi'yi vali tayin etmişti. Anadolu'daki toprakları Osmanlı Devleti'ne katılan bazı beyler Timur'un yanına giderek yardım istediler. Germiyan Bey'i Yakup, Menteşe Bey'i, Aydın Bey'i Musa Bey bunlardan bazıları idiler. Bu beyler sürekli Timur'u Yıldırım Bayezid Han aleyhine tahrik ediyorlardı. Mutahharten ise intikam için adeta Timur'a yalvarıyordu. Timur'dan kaçan beyler de Yıldırım Bayezid Han'a Timur'la ilgili olmadık şeyler söyleyip kötüleyerek her iki hükümdarın arasını açtılar. İki taraf da karşılıklı olarak kendilerine sığınanları müdafaa ettiler.
Bu arada Yıldırım Bayezid Han ile Timur arasında ilk zamanlar çok fazla hakaretli olmayan ancak tahrik edici mektuplaşmalar oldu. Bu mektuplaşmalar yaklaşık iki sene kadar devam etti. Kaç mektup gönderildiği kesin olarak bilinmemekle birlikte yine de bu hususta bazı kesin deliller ortaya çıkmıştır. Bu karşılıklı suçlamalar şeklinde devam eden haberler zamanla sert ve hakaretli hale geldi. Timur, Yıldırım Bayezid Han'dan ülkesindeki bazı kişileri sınır dışı etmesini istiyordu. Yıldırım Bayezid Han bu sırada hem Balkanlardaki fetihler hem de İstanbul'un üçüncü kez muhasarası ile meşgul idi. Sultan Bayezid Han yaklaşmakta olan tehlikenin farkındaydı ve yine de düsturunu bozmuyordu. Timur ise Orta Asya'dan beri diz çöktürmediği bir hükümdar ve yıkmadığı bir devlet olmamasına rağmen Yıldırım Bayezid Han'ın karşısında yine de ihtiyatlı duruyordu. Fakat tahrikçiler her iki tarafı da harp meydanına çekmek için ellerinden geleni yapıyorlardı. Timur ordusunu harekete geçirerek Sivas üzerine gitti. dokuz Ağustos bin dört yüz günü Sivas önüne gelerek burayı muhasaraya başladı. Timur'un Sivas'ı muhasara ettiği haberini alan Yıldırım Bayezid Han bir öncü kuvvet ile birlikte Şehzade Mehmet Çelebi'yi o tarafa gönderdi. Fakat Çelebi Mehmet'i Sivas'a varmadan Timur'un ordusu durdurdu. Sivas Kalesi ve şehir halkı Timur'a karşı ne kadar direndilerse de yine de dayanamadılar ve teslim olmak mecburiyetinde kaldılar. Şehri müdafaa eden halk kılıçtan geçirildi ve şehir adeta bir harabeye döndü. Sivas Kalesi muhafızı Malkoç Mustafa Bey, burada olanları anlatmak üzere Yıldırım Bayezid Han'a gönderildi. Malkoç Mustafa Bey, Yıldırım Bayezid Han'a meseleyi olduğu gibi anlattı. Yıldırım Bayezid Han ise anlatılanlardan müteessir oldu ve Malkoç Mustafa'ya, "Malkoç Bey, sen galiba Timur'dan korkmuş ve ürkmüşe benzersin. Bunca insanı ve hususiyle de alemden habersiz çocukları feryatlar ve iniltiler içinde diri diri çukurlara doldurup üstüne toprak örtmekle helak eyleyen Timur gibi bir zalim ile benim sulh yapacağımı hatırınıza bile getirmeyin," diyerek üzüntüsünü ifade etmişti. Timur, Sivas'ı aldıktan sonra Suriye'ye doğru hareket etti. Yıldırım Bayezid Han'ı üzerine çekerek kendisi için daha uygun olabilecek bir mekanda harp etmeyi düşünüyordu. Mısır ile dostluğu olmaması Timur'u kuşkulandırmış ve önce Suriye tarafından gelebilecek bir Mısır tehlikesini ortadan kaldırmak istemişti. Timur, Mısır ordusu ile Halep önünde karşılaşarak onları büyük bir bozguna uğrattı. Timur'un ordusu ve filleri şehre girdiler ve Halep ele geçirildi. Timur buradan Şam'a doğru harekete geçti ve şehir halkı haraç karşılığında teslim oldu.
Timur, Mardin'i kuşatmak istemedi ve Bağdat'a doğru hareket etti. Uzun bir muhasaradan sonra Bağdat'ı ikinci kez ele geçirdi. Timur bundan sonra kışlamak için Karabağ sahrasına geçip burada ordugahını kurdu. Anadolu ve Suriye topraklarında hakimiyetini sağlayan Timur, kışladığı Karabağ sahrasından Yıldırım Bayezid Han'a karşı tahrikini sürdürdü. Timur, gönderdiği mektuplarla Sultan Yıldırım Bayezid Han'dan isteklerini devam ettirdi. Mektuplarında o güne kadar kazandığı harpleri anlatmaya devam ediyordu. Sultan Bayezid Han'a sulh yapılması şartıyla oğullarından birisini rehin olarak göndermesini, oğluna kendisinden daha iyi bakılacağını, kendisine de hilat ve teşrif gönderileceğini bildiriyordu. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid Han, ülkesinin dört bir tarafına emirler göndererek asker toplanmasını istedi. Ümera ikiye ayrılmıştı. Bir kısmı harbetmek taraftarı olmasına rağmen bir kısmı da harp istemiyordu. Timur, Yıldırım Bayezid Han'ın son olarak giden elçisine verdiği cevapta, "Bu kışı Karabağ'da geçireceğim. İlkbaharda ise Osmanlı hudutlarında olacağım ve orada Osmanlı elçisini bekleyeceğim. Eğer isteklerime gereken cevabı alamazsam, o zaman Bayezid'le muharebe meydanında buluşacağım ve Bayezid kırılmaz bir taş dahi olsa onu mum gibi eriteceğim" dedi. Timur bu esnada ordusunu baştan aşağı yenilemişti. Çünkü ordusu Suriye ve Gürcistan taraflarında iyice yıpranmıştı. Timur'un torunu Sultan Mehmet Mirza en seçkin askerleriyle ve son derece teçhiz edilmiş halde dedesine katılmıştı. Timur'un arkası yani Asya tarafı gayet tedbirliydi ve kendisine gelebilecek herhangi bir tehlike yoktu. Fakat Osmanlı hem Balkanlar hem Bizans hem de Anadolu beylikleri tarafından taarruza uğrayabilirdi. Muharebe bin dört yüz ikinci senesinin yaz mevsiminde vuku buldu. Umumiyetle tarih olarak yirmi Temmuz günü kabul edilir. Sabahın erken saatlerinden itibaren iki ordu karşılıklı muharebe düzeni aldılar. İlk saatlerde iki ordu arasındaki mesafe yaklaşık olarak on ila on iki kilometre kadardı. Timur Ankara'ya Yıldırım Bayezid Han'dan daha evvel gelmesine rağmen hemen muharebe düzeni almamış idi. Bunun sebebi Bayezid Han'ın bu kadar çabuk gelebileceğini düşünmüyordu. Eğer Yıldırım Bayezid Han gelir gelmez Timur'un ordusuna saldırmış olsaydı, muhakkak zaferin kendisinin olacağında bütün tarihçiler müttefiktirler. Timur, Yıldırım Bayezid Han'ın ordusunun içme suyunu temin edecekleri kuyulara zehir attırmıştı.
Bunu öğrenen Yıldırım Bayezid Han çok üzülmüştür. Timur'un ordusu Osmanlı ordusundan en az üç dört kat fazlaydı ve bir de fillerle güçlendirilmişti. Buna rağmen her iki tarafın kumandanları da zaferin kendilerine ait olacağını ümit ediyorlardı. yirmi Temmuz sabahı Yıldırım Bayezid Han bayrakları açtırdı, harp kösleri çalındı ve ordusunun önüne geçerek bir nutuk irad etti. Nutkunda ordusundan ve emirlerden sadakatle harbetmelerini istedi. Bunun ardından iki tarafın orduları harekete geçtiler. Muharebe hızlı başladı. Osmanlı hücumları biraz daha şiddetli ve üstün bir durumdaydı. Osmanlı okçuları Timur'un ileri atılan ordusunu büyük zayiata uğrattılar. Timur'un sol cenahı adeta bozulmuş gibiydi. Her iki ordu birbirlerini geri ileri hareketleriyle kıyasıya ezmeye çalışıyordu. Osmanlı ordusunun kahramanca mücadelesini ilk bozan ihanet, Kara Tatarların Osmanlı askerlerini arkadan vurmaya kalkışarak Timur'un tarafına geçmeleri olmuştu. Kara Tatarlar düşmanı değil, Osmanlı askerlerini arkadan ok yağmuruna tutmaya başladılar. Bu durum karşısında Rumeli askerlerinin nizamı ve morali bozulmuştu. Timur, ikinci hilesini de hemen icraata koydu ve ordusunun ön safına Anadolu beylerini çıkardı. Germiyan, Saruhan, Menteşe, Aydın ve İsfendiyar beyleri Osmanlı ordusunda bulunan asker ve emirlerini isimlerini söyleyerek yanlarına davet etmeye başladılar. Bu durum karşısında Anadolu askerinin morali bozuldu ve bazıları Osmanlı tarafını bırakarak Timur'un safına geçmeye başladılar. Her iki Osmanlı cenahının bu şekildeki ihanetler yüzünden bozulmaya başlaması, galip durumdaki Osmanlı ordusunu bir anda bozulmaya doğru çevirdi. Merkezde yalnız kalan Yeniçerileri sağ ve sol taraflardan Timur'un askerleri sarmaya başladılar. Padişahın bulunduğu safta muharebe bütün şiddetiyle devam ediyordu. Yıldırım Bayezid Han bütün gücüyle ileri atılıyor, önüne gelen Moğol askerlerini ezip geçiyordu. Hiçbir asker onun önünden geçmeye cesaret edemiyordu. Elinde kılıcı ve topuzu ile yıldırım gibi sağa sola çarpıyordu. Sabahın erken saatlerinde başlayan muharebe artık Osmanlı ordusunun aleyhine dönmüştü. Bu durum karşısında Sadrazam Ali Paşa, Murat Paşa, Yeniçeri Ağası Hasan Ağa, Subaşı İnebey ve bir kısım ümera yanlarına asker alarak padişahın izni olmadan harp alanını terk ettiler.
Bunların başında Büyük Şehzade Süleyman Çelebi vardı. Biraz sonra da bazı kumandanların tavsiyesiyle Şehzade Mehmet Çelebi yanına bin kadar askeri alarak Amasya'ya doğru yola çıktı. Osmanlı ordusunun başsız kalan sağ ve sol cenahı tamamen dağılmış oldu. Bu sırada Osmanlı askerleriyle yan yana çarpışan Sırp kumandanı Stefan Lazaroviç, Yıldırım Bayezid Han'ın yanına gelerek geri çekilmeyi teklif etti. Ancak bu teklifi harp meydanından kaçmak olarak gören Sultan Yıldırım Bayezid Han kabul etmedi. Yine bu sırada Sadık Ümera'dan Minnet Bey, padişahın yanına gelerek "Fitne ehli bizim üzerimize ittifak etmiştir. Bunun sonunda bizim için zafer yoktur. Etrafımızı düşman askerleri sarmıştır. Doğru karar budur ki padişahımız efendimizin bu esnada bir yolunu bulup geri çekilmesi ve bu ızdıraptan kurtulması ile ben kulları dahi bu düşman güruhunu oyalayıp Osmanlı sancağımı ayakta tutmaya gayret ederim ki siz bu arada kurtulmuş olasınız. Eğer selamete vasıl olursanız daha büyük bir askerle hücum edersiniz, dediyse de Yıldırım Bayezid Han buna da razı olmadı ve bütün gücüyle harp etmeye devam etti. Sultan Yıldırım Bayezid Han bir takım ümera ve askerlerin geri çekildiklerini işitince çok müteessir oldu. Hatta geri çekilmeye çalışan askerlerin üzerine atını sürerek onları durdurmaya bile çalıştı. Fakat yanında kalan birkaç bin kişilik sadık askerleriyle tekrar mücadeleye devam etti. Yıldırım Bayezid Han Çataltepe'de bulunuyordu. Burada üzerine gelen on bin kişilik orduyu geri püskürttü. Tepeye çıkan Yıldırım Bayezid Han, harp meydanındaki feci manzarayı gördü. Burada sağa sola kaçmaya çalışan askerlerini toplayıp kendisini müdafaa etmeye karar vermişti. Timur, Yıldırım'ın artık esir edilmesi için harekete geçmiş, bu işi de oğlu Şahruh'a vermişti. Takriben yetmiş bin kişilik bir orduyu Yıldırım Bayezid Han'ın üzerine gönderdi. Onlara karşılık en fazla üç bin kişilik bir kuvvetle mücadele eden Yıldırım Bayezid Han, üzerine gelen her askeri anında yere indiriyor, atını bile parçalayacak şiddetle darbe vuruyordu. Akşam üzeri olmuştu ki Timur'un yetmiş bin kişilik ordusu artık burada bir şey yapamayacağını anlamış ve hatta korku içinde kalmışlardı. Yıldırım Bayezid Han ise bu yılgın ordunun arasından geçip Timur'un çadırına varmak ve Timur'u burada öldürmek istiyordu. Aklından geçen ise orduyu yararak geçecek ve durmadan ilerleyecekti. Bu düşünceyle harekete geçti ve Timur'un ordusunu ortadan ikiye bölerek ilerlemeye başladı.
Karşısına kimse çıkmaya cesaret edemiyordu. Çıkanlar ya kendisi ya da arkadan onu takip eden Yeniçeri askerleri tarafından durduruluyordu. Timur için büyük bir tehlike vardı ve o da bunun farkındaydı. Timur üzerine gelenin Bayezid Han olduğunu öğrenince hemen usta kementçileri üzerine gönderdi. Binlerce asker onun etrafında dönüyordu. Fakat o yine de yakalanmıyordu. İşte bu sırada Yıldırım Bayezid Han atının ayağına gelen bir darbe ile yere yuvarlandı. Yere yuvarlandığı anda binlerce Moğol askeri Yıldırım Bayezid Han'ın bulunduğu yere yığıldılar. Yıldırım Bayezid Han'ın üzerine ilk atılanların kelleleri yere düşüyordu. Fakat fevkalade bir gücün sonu gelmişti. Esir edilen padişah ve yanındakiler Timur'un çadırına getirildiler. Bu esnada çadırının önünde bulunan Timur Han, Yıldırım Bayezid Han'ı karşıladı ve çadırına götürdü. Timur Han burada harbin suçlusunun Yıldırım Bayezid Han olduğunu ima eden bir konuşma yaptı. Timur Han, Ankara muzafferiyetini bildirmek üzere Fransa Kralı altıncı Charles ile İngiltere Kralı dördüncü Henry'e mektup göndermiş ve kendilerinin Niğbolu Muharebesi'nde yenemedikleri Osmanlı hükümdarını mağlup ettiğini bildirmişti. Timur Han, oğlu Mirza Mehmet'i otuz bin kişilik orduyla Bursa üzerine gönderdi. Gönderilen ordu Bursa'yı yağma etti. Muhyiddin Mirza isimli kumandan ise İznik'e gidip oradan Tarakçı Yenicesi'ne girerek yağma ve talanda bulundu. Timur'un ordusu Bursa'dan Osmanlı devlet hazinesini alıp götürdü. Bu arada Yıldırım Bayezid Han'ın hanımını ve kızlarını da esir ederek götürdüler. Timur bu sırada Kütahya'ya yerleşti. Burada bir takım tedbirler aldı. Karamanoğlu Mehmet'e, Konya, Larende, Aksaray, Antalya, Alaiye, Akşehir, Sivrihisar şehirlerini ve yanı sıra hilat verdi. Timur, Yıldırım Bayezid'in çok fazla gururlanmasına karşılık harbe mecbur olmuştur. Maksadı ona zarar vermek değildi diyen tarihçiler de vardır. Timur, bundan sonra Bizans'a ve Edirne'de bulunan Şehzade Süleyman'a elçiler göndererek vergilerini vermelerini, aksi takdirde ordusuyla geleceğini bildirdi. Bizans elçisi Osmanlı'ya verdiği vergiyi Timur'a elçisiyle birlikte gönderdi. Timur, daha evvel Osmanlı Devleti'ne katılan Anadolu beyliklerinin topraklarını kazandığı zaferin bir şükranı olarak kendilerine iade etti. Menteşe, Aydın, Germiyanoğulları toprakları iade edildi ve beylikleri yeniden kuruldu. Erzincan toprakları ve Irak tarafları yine Mutahharten'e verildi. Bu sırada çeşitli yerlerde Yıldırım Bayezid Han'ın oğulları da hükümet kurmaya başladılar.
Timur bunlarla uğraşmak istemiyordu. Yıldırım Bayezid Han'ın oğullarının istiklalini bir berat vererek tasdik etmişti. Timur Han artık Anadolu'da yapacağını yapmış ve Semerkant'a doğru harekete geçmişti.